Yangın Konya'nın Ilgın ilçesi Gökçeyurt mahallesinde meydana geldi. Henüz neden çıktığı belirlenemeyen yangın rüzgarın etkisiyle 15 hektarlık alana yayıldı. Çevredeki vatandaşların ihbarıyla olay yerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi yetersiz kalınca yangının çıktığı bölgeye helikopter sevk edildi. Yangın bir saatlik çalışmanın sonucunda kontrol altına alınarak söndürüldü. Neyse ki can ve mal kaybı yaşanmadı. Konya Valiliğinden yapılan açıklamadaysa Ilgın ilçesi Gökçeyurt mevkiinde çıkan yangına valiliğimizin koordinasyonunda ilçe kaymakamımızın yerinde takibiyle Jandarma Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ekiplerince ivedilikle müdahale edilmiş, yoğun uğraşlar sonucunda yangın büyümeden kontrol altına alınarak söndürülmüştür. Soğutma çalışmaları devam etmektedir. Hava sıcaklığının artmasıyla büyüyen yangın riskine karşı vatandaşlarımızın çok daha dikkatli olmalarının hayati önem taşıdığını bir kez daha vatandaşlarımızın dikkatine arz ediyoruz. Geçmiş olsun Ilgın, geçmiş olsun Konya ifadelerine yer verildi. Yangının çıkış sebebi yapılacak araştırma sonucu netlik kazanacak.